Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, Hatay Büyükşehir Belediyesi Nisan ayı olağan toplantısında gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Hatay Büyükşehir Belediyesi 2014 faaliyet raporuna ilişkin çarpıcı değerlendirmelerde bulunan Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci şu görüşlere yer verdi.
2014 yılı Büyükşehir Belediyesi faaliyet raporuna ilişkin bir değerlendirme yapmak istiyorum. 17.03.2006 tarih ve resmi 26.111 sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren kamu idarelerince hazırlanacak faaliyet raporları hakkında yönetmeliğe göre faaliyet raporu incelediğinde biz gereken incelemeler yaptık. Amaç ve hedefler başlığı adı altında özellikle bir takım notlar aldık, maddeleştirdik. Birinci aldığımız not, Kalkınma Bakanlığı tarafından hazırlanan 2014 ve 2018 yılı Kalkınma Planı'nın bir kısmı kopya yapılmıştır. Kalabalık görünsün mantığıyla yazılmış olup sadece faaliyet raporu hazırlanmış olmak için yapıldığı izlenimini vermektedir. Merak edenler sayfa 81, 82 ve 83'e bakabilir. Hani kebapçıya gideriz ya, paramız az olunca bol zerzevat, bol ekmek, eti az, sipariş yaparız. Onun gibi bir şey. Daha sonraki sayfalarda bu mantıkla örneğin Avrupa Yerel Yönetimler Özellik Şartı gibi herkesçe bilinen fakat burada tek tek sıralanarak ve internetten kopyala yapıştır ile yapılmış sayfası bol bir faaliyet raporu ile karşı karşıyayız. Gene merak edenler 89 ve 90. sayfaya iyice bakabilirler. Ayrıca biraz daha inceleme yaptığımızda çok dikkat çekici bir husus da gene 89 nolu sayfanın 3. paragrafında adı geçen bir ifade var ki o da Avrupa Yerel Yönetimler Özellik Şartı'nın bir yerel yönetim olan Defne Belediyesi için gösterici ve bağlayıcı ilgili maddeleri şunlardır denilerek Defne Belediyesi'nden de kopya çekildiği anlaşılmıştır. İkinci tespitimiz, bütçe uygulama sonuçlarına baktığımızda ise 350 milyon 409 bin liralık bir gider bütçesinin gerçekleşme oranı 123 milyon 712 bin 238 lira ile %35'lerde kalmıştır. Bu oran bütçenin gerçekçi olmayan biçimde hedeflerden uzak, acemice hazırlandığının ve uygulandığının bir göstergesidir. Üçüncü tespitimiz, Ayrıca toplam harcama içerisinde personel giderlerinin aşırı yüksek olması 42 milyon 42 bin 73 lira ile tesis olması, buna rağmen yatırım harcamalarının 27 milyon 948 bin 155 lira gibi çok düşük bir rakamda kalması dikkat çekicidir. Yatırım harcamaları düşük olmasına rağmen mal ve hizmet alımları kaleminin yatırım harcamalarını geçerek sıralamada ikinci sıraya oturması ise alımlarda ihale yapmak yerine doğrudan temin usulüne sıkça başvurulduğunun en açık bir göstergesidir. Dördüncü tespitimiz buna ilaveten 98. sayfada faiz giderlerinin toplam bütçe içerisindeki payı yanlış hesap edilmiştir. Beşinci tespitimiz sayfa 99'da hesaplama hataları mevcuttur. Örneğin genel kamu hizmetlerinin bütçedeki oranı gibi buna baktığımızda ne kadar yanlış olduğu ortaya çıkacak. Altıncı tespitimiz borç tablosu incelendiğinde ise 6360 sayılı kanunla devreden borçların borç bitiş tarihi hakkında bir bilgiye rastlanamamıştır. Toplamda 90 milyon 521 bin 380 liralık bir borcun 59 milyon 861 bin 506 lirası eski Antakya Belediyesi'nde kalmıştır, devrolmuştur. Yani şu andaki Büyükşehir Başkanı Lütfü Savaş tarafından Büyükşehir'e aktarılan borçlar içerisinde %60'lık bir birimi kendisinin bıraktığı borçların oluşturduğunu, geriye kalan 30 milyon 659 bin 870 liralık ödemeleri de çok uzun vadelere yayılmış bir borç stoku olduğunu, 309 milyon 561 bin 120 liralık bir geliri olan Büyükşehir Belediyesi için her platformda ağlanılarak, şikayet edilerek bir durum değildir. Yani bu sızlanmalarla halkımızın yanlış şekilde yönlendirilmesine çalışılmaktadır. Bunu da kabul etmemiz mümkün değil. Elde birçok imkan olmasına rağmen o imkanlar atıl vaziyette boş durmaktadır. Bir yandan da suya zam yapılmak için büyük bir çaba sarf edilmektedir. Yedinci tespitimiz tablolarda finansmanın ekonomik sınıflandırılması, yani borçlanma tablosu sonuçlarına rastlanılamamıştır. Sekizinci tespitimiz gelir tablosu incelediğinde yine oranlamaların burada da hatalı hesaplandığı görülmektedir. Örneğin %94 bir tahsilat oranı nasıl bulunduğu, neyin neyle oranlandığını çok büyük bir çaba sarf etmemize rağmen bir türlü anlaşılamamıştır.
Vergi gelirleri incelendiğinde bütçe ile verilen rakama göre çok gerilerde kaldığı 12 milyon 200 bin gibi bir bütçe öngörüsünden sadece 2 milyon 476 bin 432 liralık bir gelir elde edilmiş olması ve oranlama yapıldığında vergi gelirleri tahsilatının %20'lerde kaldığı, bir başka ifadeyle vergi gelirlerinin tahsil edilemediği veya bütçenin gerçekçi olmayan rakamlarla hazırlandığının bir kanıtı olarak karşımızda durmaktadır. Dokuzuncu tespitimiz, teşebbüs ve mülkiyet gelirlerindeki tahsilat oranları da benzer durumdadır. 10. tespitimiz, bununla birlikte bolca bağış ve yardım alınmış, burada gerçekleşme tahminin üzerinde sağlanmıştır. 11. tespitimiz çok önemli ve dikkat çekicidir. Bütün başkanlarımızın özellikle kulak vermesini istirham ediyorum. Genel bütçe vergi gelirlerinden alınan paylardır. 2014 yılı içerisinde İller Bankası payı olarak tabir ettiğimiz pay 214 milyon 769 bin 433 lira. Diğer ilçe belediyelerinden kesilerek gönderilen 78 milyon 366 bin 313 lira olmak üzere genel bütçeden 293 milyon 135 bin 747 lira pay alındığı görülmüştür. Yani bu rakamları toplam gelire oranladığımızda %94,69 gibi bir oranın sadece İller Bankası'ndan gelen kaynaklarla oluştuğunu söylemek mümkün. Böylece bu ne demek? %94,69 rakamı anlamı belediyenin, yani Büyükşehir Belediyesi'nin kendi öz gelirlerinin tahsilatı ile ilgili bir çalışma yapmadığı, sadece İller Bankası paylarıyla bütçe geliri elde ettiği ortadadır. Bir başka tespitimiz, biraz önce belirttiğimiz mal ve hizmet alımları kaleminin yüksek olmasının göstergelerinden biri de Hatay gibi hem nüfus bakımından hem de coğrafi bakımdan büyük olan ve birçok yatırım ve hizmet bekleyen ilimizde yatırım yapılması bir yana işler küçük parçalara bölünerek plansız, programsız, ayağı yere basan projelerden yoksun bir anlayışla günü kurtarma mantığıyla sürdürülmeye çalışıldığı görülmektedir. Örneğin, İhaleli işler ve satın almalar başlığı altında verilen tabloda sadece 19 adet ihale mevcut iken doğrudan temin yoluyla alımların sayısı ise 88 tane olduğu görülmektedir. Bu da yatırım yapılmadığının açık ve net bir göstergesidir. Bir başka tespitimiz, Bir başka göstergede ise gider bütçesinin gerçekleşme oranı %35'lerde kalırken İller Bankası paylarıyla iyi bir gelir, yani %12 gibi, %112 gibi bir gelir elde edilmiştir. Bu gelir bile yılı içerisinde hizmet ve yatırıma dönüşememiştir. Buna rağmen her platformda borçlardan bahsedilerek halkımıza yanlış algı oluşturma konusunda bir çaba içerisinde olunmuş. Paramız yok, borcumuz çok ve bunun için yatırım yapamıyoruz diye yanlış ifadeler edildiği çokça her ortamda söylendiğine şahitlik yapıyoruz. Oysa ki Büyükşehir Belediyesi sorumluluğunda birçok hizmet yeterli maddi olanaklar olmasına rağmen halkımıza hizmet yatırıma maalesef dönüştürülememiştir. Yani özetle dikkate aldığımızda gelir bütçesi 309.561.120 lirayken gider bütçesi 123.712.238 lirada kalmıştır. Böylece kullanılmayan bütçe geliri 185.848.881 lira olarak kaldığı görülmektedir. Söz konusu 185.848.881 liralık mevcut bir gelir kaynağı varken bu gelir hizmete ve yatırıma maalesef dönüştürülememiştir. Yukarıda belirtilen yönetmelik hükümleri de incelendiğinde raporun son derece özensiz olarak hazırlandığı, mali bilgiler başlığı altında kullanılan kaynaklara, bütçe, hedef ve gerçekleşmeleriyle meydana gelen sapmaların nedenlerine, varlık ve yükümlülükler ile yardım yapılan birlik, kurum ve kuruluşların faaliyetlerine ilişkin bilgilere, temel mali tablolara ve bu tablolara ilişkin açıklamalara yeterince yer verilmemiş olup verilen bilgiler anlamlı bir bütünlükten uzak olarak hazırlanmıştır. Ayrıca performans bilgileri başlığı altında idarenin stratejik plan ve performans programı uyarınca yürütülen faaliyet ve projelerine, performans programında yer alan performans, hedef ve göstergelerinin gerçekleşme durumu ile meydana gelen sapmaların nedenlerine, diğer performans bilgilerine ve bunlara ilişkin değerlendirmelere yer verilmediği gözlemlenmiştir. Aynı zamanda Hatsu'ya borçlardan gelecek yıllara devreden yatırımlardan ve birçok buna benzer önemli bilgilerin bizlerden ve raporda bahsedilmediği, bizlere bilgi verilmediğini de ifade etmek istiyorum. Hazır Hatsu'dan konu olmuşken bir Antakya ilçemizin ayrıca bir durumunu da söz para olduğundan dolayı burada ifade etmek istiyorum. Özellikle Hatay Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi tarafından ilçe belediyelerimize yatırılması gereken neredeyse bir yıllık çevre temizlik vergisi alacaklarımız defalarca yazı gönderilmesine rağmen bugüne kadar hesaplarımıza gönderilmemiştir. Takdir edilmesi gerekirse kıt maddi olanaklar içerisinde birçok hizmeti bir arada yapmayı başaran Antakya Belediye'mizin ve diğer belediyelerimizin çok önemli bir gelir kaynağı olan bu gelir 2464 sayılı yasanın mükerrer 44. maddesinde düzenlenmiştir. Buna göre su ve kanalizasyon idareleri Büyükşehir dahilindeki her ilçe veya ilk kalemi belediyesinin mücavir alan sınırları içerisinde bulunan konutlara ilişkin olarak tahsil ettiği çevre temizlik vergisiyle bu verginin süresinde ödenmemesi nedeniyle tahsil ettiği gecikme zammının %80'ini tahsilatı takip eden ayın 20. günü akşamına kadar bir bildirim ile ilgili belediyeye bildirerek aynı süre içinde öder. Tahsil edilen vergi ve gecikme zammının %20'si ise münhasıran çöp imha tesislerinin kuruluş ve işletmelerinde kullanmak üzere Büyükşehir Belediyesi'nin hesabına tahsilatı takip eden ayın 20. günü akşamına kadar aktarır. Büyükşehir Belediye sınırları içinde bulunan belediyelerin kendileri tarafından tahsil edilen çevre temizlik vergisinin %20'si aynı esaslar çerçevesinde Büyükşehir Belediyelerine aktarılır. Tahsil ettiği vergiyi veya gecikme zammını yukarıda belirtilen süre içinde ilgili belediyeye yatırmayan idarelerden bu tutarlar 6183 sayılı amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanun hükümlerine göre gecikme zammı tatbik edilerek tahsil edilir denilmektedir. Yasanın bu açık hükmüne ve yapılan birçok yazışmalara rağmen Antakya Belediyesi'nin alacakları ödenmemekle birlikte belediyemizin tahsil etmiş olduğu çevre temizlik vergisinin %20'lik büyükşehir payı büyükşehir hesaplarına aktarılmış ve sorumluluğumuzu Antakya Belediyesi olarak yerine getirmiş bulunmaktayız. Hatsu Genel Müdürlüğü ile yapılan görüşmelerimizde bir yıllık süre içerisinde su tahakkuk ve tahsilatının sağlıklı yapılamadığı, bu nedenle yazılarımızda belirttiğimiz çevre temizlik vergisi abone sayıları ve payımıza düşen tahakkuk miktarının tespit edilemediği, geçtiğimiz aydan itibaren tahsilat yapılmaya başlanıldığı, bu tahsilatın yaklaşık 2.380.000 liralık olduğu ifade edilmiştir. Buna göre çevre temizlik vergisi paylarımızın bir an önce hesaplanarak aktarılması, Hatsu Genel Müdürlüğü'nün yukarıda bahsi geçen ve zamanda yatırılmayan çevre temizlik payına uygulanacak gecikme zammı ve kamu zararı yükünden bir nebze olsun kurtarılacaktır.
Değerli arkadaşlar, biz de bu kapsamda Antakya Belediyesi olarak Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne yatırdığımız paralar çevre temizlik vergisi 67 milyon 797 lira, otopark geliri yatırdığımız 969.300 lirayı yatırdık. Bunları topladığımızda Antakya Belediyesi olarak Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne yatırdığımız toplam 1 milyon 37 bin 67 liranın Büyükşehir Belediyesi'nin hesabına aktarıldığını ve bu konudaki bütün yükümlülüklerimizi yerine getirdiğimizi ve buna rağmen alacağımız olan paranın bir türlü bize verilmediğini, en kısa zamanda hesabımıza yatırılmasını istiyorum. Bu konuyla ilgili yapılan bu faaliyetlerde emeği geçen Antakya Belediyesi ailesi adına ve bütün Hatay Büyükşehir Belediye Meclis üyelerimiz adına değerlendirmelerimizin bu şekilde olduğunu ifade ediyor. Hepinize teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, Hatay Büyükşehir Belediyesi Nisan ayı olağan toplantısında gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Başkan Kimyeci yaptığı açıklamada Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin ilk kez kurulan bir belediye olmadığını, Hatay'a hizmet ve yatırım için herhangi bir bahanesinin olamayacağını vurguladı. Hatay Büyükşehir Belediyesi'nde her şey var, helvayı yapacak usta yok diyen Başkan Kimyeci şu görüşlere yer verdi.
Sayın Başkanım, tabii Büyükşehir yeni kuruldu, Hatay Büyükşehir Belediyesi ve birlikte 15 tane ilçemiz var Büyükşehir'de. İlk kez kurulan Antakya ilçesi ve diğer ilçelerimiz de mevcut. Dolayısıyla ilk kez kurulmuş olmak bir anlam ifade etmiyor. Zaten Hatay Büyükşehir Belediyesi eski Antakya Belediyesi'nin omurgasının üzerine kuruldu. Yani bu mevcut hizmet binası bile eski Antakya Belediye Hizmet Binası'nın yapısıydı. Dolayısıyla burada kurulu bir teşkilatı, kurulu bir sistemi, yürüyen bir araç parkı, tecrübeli personel birikimi mevcuttu. Bütün bu birikimlere ilaveten özellikle İl Özel İdaresi'nde Hatay'ın bütününde görev yapan ve birçok mühendisinden, yöneticisinden, işçisine varıncaya kadar aracıyla, gereciyle, ekip halinde tüm tecrübeli personeller bu kurumun çatısı altında bir araya geldi. Dolayısıyla yani birçok imkanlara sahip olan bir yapıyla yani sıfırdan başlamadı. Biz Antakya ilçesi neredeyse atılmış, unutulmuş, terk edilmiş eski Odabaşı Belde Belediye Hizmet Binası'nda çalışmak üzere neredeyse bizi Halk tabiriyle sokağa atıldık. Sokakta bulduk kendimizi. Dolayısıyla buna rağmen Antakya İlçe Belediyesi olarak biz mevcut kadromuzla, işçimizle, memurumuzla el birliği içerisinde şehrimizi kalkındırma noktasında biz 2014 yılını şu rakamlarla kapattık. Örneğin bütçe ile verilen, Antakya Belediye'mizin bütçe ile verilen 83 milyon 700 bin liralık bir bütçemiz vardı. Biz bu bütçeyi 76 milyon 111 bin 781 lirayla bütçemizi gerçekleştirdik. Bu ne demektir? Biz hesabımızın %90.93'ünü gerçekleştirdik. Yani yuvarlarsak %91'ini biz hayata geçirdik. Büyükşehir ne yaptı? Ne yaptı? 350 milyon 409 bin lira Büyükşehir'in bir bütçesi var. Bunun 123 milyon 712 bin 238 lirasını, yani 100 üzerinden %35.30'unu gerçekleştiriyor. Yani biz ilçe belediyesi olarak %91'ini gerçekleştirirken Büyükşehir gibi bir belediyenin yeterince bilgili, donanımlı, her biri Türkiye'mizin değişik noktasından getirtilen uzman arkadaşlar ve biraz önce saydığım tecrübeli, birikimli personeline sahip olmasına rağmen %35.30'u doğrusu Hatay halkı olarak kabul etmemiz mümkün değil. Aynı zamanda biz Antakya Belediyesi olarak 2014 yılı gelir bütçemizde bütçe ile verilen 83 milyon 700 bin liraydı. Biz gerçekleştirdiğimiz bütçemizi 85 milyon 674 bin 86 lira. Yani bütçemizin %102.35'ini gerçekleştirdik. Tahminlerimizi, gelirlerimizi tahminimizin üzerinde bir gelirle bütçemizi bağlamış olduk. Peki Hatay Büyükşehir Belediyesi ne yaptı? 2014 yılında bütçeyle verilen 350 milyon 409 bin liranın 309 milyon 561 bin 120 lirasını, yani %88.34'ünü gerçekleştirdi. Yani biz sokağa atılan bir ilçe olarak bu rakamların kat be kat üstünü yaptığımız halde Büyükşehir'in bize örnek olmasını, Hatay'ın önünü açmasını, Hatay'ı sanayide, tarımda, turizmde, kültürde her çeşit yatırımlarla, büyük hizmetlerle Türkiye'nin en gelişmiş illeri arasına geçirmesini bekliyoruz. Bu anlamda beklentilerimiz çok. Bu beklentilerimizin çok altında az bir şekilde hizmet etmesini doğrusu bununla yetinemeyiz. Çünkü Hatay'ımız daha fazlasını hak ediyor. Daha fazla yatırımın yapılmasını hak ediyor. Şu anda Hatay Büyükşehir Belediyesi'nde personel derseniz var, para derseniz var, yok olmayan iyi bir usta. O açıdan ustanın dersine çalışmasını Ve elindeki bütün bu imkanlarla güzel bir helva yapmasını beklediğimizi ben ifade ediyorum. Hatay'ımız her şeyin en güzeline layık. Dolayısıyla bizim ifademiz iyi olsun, güzel olsun. Hatay'ın içindeki 15 ilçemize ayrım yapmadan bir bütün olarak hizmet yapılsın ve Hatay'ımızda yaşayan 1 milyon 503 bin vatandaşımızın belediyecilik anlamında hem ilçelerden hem de büyükşehirden hak ettiği yatırımı almasını önemsiyoruz. Onun için uyarıcı, yol gösterici bir çalışma içerisinde arkadaşlarımız çalıştı. Bu iyi niyetle eleştirilerimizi ve eksik olanları daha mükemmel bir hale gelmesi konusundaki düşüncelerimizi özellikle yazılı metin üzerinden ben okudum. Beklentilerimizin yüksek olduğunu, boşa çıkmamak üzere az laf yapılmasını beklediğimizi ifade ediyorum. Bu konuyla ilgili borçları biz kendimize düşen paraları yatırdık. Alacaklarımızın da laf kalabalığı yapılmadan bir an önce Antakya Belediyesi'ne ödenmesini, diğer ilçe belediyelerinin de ihtiyaç duyduğu bu ödeneklerin acil bir şekilde hesaplara aktarılması tek arzumuz. Teşekkür ediyorum.